Eğer kaliteli bir hikaye deneyimi ve eğlenceli bir oyun arıyorsan bu oyun tam sana göre. Hazelight Studios'un yeni işbirliğine dayalı yani co-op macera oyunu Split Fiction çıkışından sadece 48 saat sonra 1 milyon kopya sattı. Stüdyonun en hızlı satan oyunu oldu. It Takes Two ve A Way Out aynı rakama ancak 2 haftada ulaşabilmişti. Steam'de eş zamanlı oyuncu sayısı 259 bini aştı ve Hazelight'ın en çok oynanan oyunu haline geldi. Peki Split Fiction neden bu kadar popüler? Hazelight, yan yana oynanabilen oyun anlayışını yaşatmaya devam eden nadir stüdyolardan biri. Oyun, iki ana karakterin arasındaki bağ ve etkileşime odaklanıyor. Bölünmüş ekran mekaniği oyunu arkadaşlarla veya partnerle oynamak için mükemmel hale getiriyor. Friends Pass özelliği sayesinde oyuna sahip olmayan bir arkadaşını ücretsiz davet edip birlikte oynayabiliyorsun. Eğer kaliteli bir hikaye deneyimi ve eğlenceli bir oyun arıyorsan Split Fiction kesinlikle kaçırılmaması gereken bir yapım. Daha fazla oyun ve tasarım içeriği için beni takip etmeyi unutma.